Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler AVEG-KON Haber Bülteni yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş. Kagaar Operasyonu durdurulsun. Tutsakların Sesi Platformu, Hindistan'da faşist Modi rejimi tarafından on beş aydır sürdürülen ve yüzlerce kişinin katledildiği Kagaar Operasyonu'na ilişkin yazılı açıklama yaptı. Emperyalist güçlerle yapılan anlaşmalarla ülke kaynaklarının daha fazla talan edilmesini sağlamaya çalışan Modi iktidarı, silahlanmaya büyük paylar ayırmakta ve halkı yoksulluğa itmektedir denilen açıklamada, operasyonların, katliamların, tutuklamaların devrimci mücadeleyi engelleyemeyeceği vurgulandı. AVEG-KON onuncu Kongresini başarıyla tamamladı. Avrupa Ezilen Göçmenler Konfederasyonu'nun iki gün süren ırkçı ve faşist saldırılara karşı örgütlü mücadeleyi yükseltelim şiarıyla topladığı kongresi tamamlandı. Irkçılığa ve faşizme karşı antifaşist politik ve ideolojik hattın güçlendirilmesine dikkat çekilen kongrede örgütlü mücadeleyi büyütme olanakları tartışıldı. Coşkunun ve politik iddianın yüksek olduğu kongrede Young Struggle, Zora, S K B, T S P, A G E P, A D H K, ATİK, T K Ş, J K Ş mesajları okundu. İran'da ulusal yas ilan edildi. İran'ın Hürmüzgan eyaletine bağlı Bender Abbas kentindeki Şehit Recai Limanı'nda meydana gelen şiddetli patlamada ölü sayısının yirmi sekize yükseldiği bildirildi. Şiddetli rüzgar ve rüzgar yönündeki ani değişimlerin yangın söndürme çalışmalarını güçleştirdiği olayda sekiz yüz kişi ise yaralanmıştı. Basra Körfezi kıyısında yer alan limandaki patlama nedeniyle bir günlük ulusal yas ilan edildi. Almanya'da ırkçılığa karşı yürüyüşler düzenlendi. Almanya'nın birçok şehrinde Antifa, sendikalar ve demokratik kitle örgütleri ırkçılığa karşı miting ve yürüyüşler düzenledi. Farklı ırkçı grupların ülke genelinde Almanya için Birlikte adı altında eylemler yapacağı açıklanmıştı. Göçmen ve işçi hareketi karşıtı ırkçı parti A F D'nin de bu eylemleri el altından destekleyeceği biliniyordu. Antifaşist hareket, her ay düzenli olarak yapılmak istenen ırkçı, neonazi yanlısı gösterilere karşı mücadeleyi önümüzdeki günlerde daha da büyüteceği mesajını verdi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.